Hepinize merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte e, buradaki bu büyük şatoda veya işte neyse burası, burada neler olacağı hakkında bir şeyler konuşacağız. E, şöyle mesela böyle burada böyle bir yer vardır. Yani görmüşsünüzdür illa ki, görmediyseniz de görmüş oldunuz. Ve burada Coming Spooky Soon yazıyor. Ee, ve yapımcılar bunun hakkında hiçbir şekilde bir şey paylaşmadılar. Fakat insanlar bir sürü teori üretiyor. Ben de bugün biraz bunun hakkında konuşacağım. Hangisi doğru olabilir veya hangisi doğru değil gibi. Fakat öncelikle söyleyeyim, kesinlikle net bir bilgi yok. Öncelikle burada böyle mini oyunlar olabilir. Ee, çoğu kişi zaten böyle olacağını düşünüyor. Neden bilmiyorum ama ben, bana da biraz öyle gibi geliyor. Çünkü hani bilmiyorum, böyle bir şato ve hani şatonun içinde başka ne olabilir gibi biraz öyle geliyor ve buradan aynı zamanda e, e, şeker kazanabileceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü ya böyle büyük bir yer ve böyle hani şeker kazanmazsak biraz bence saçma olur. Şöyle bir şey gelebilir bir de. E, geçen yıllarda hep bir labirent vardı böyle. Ve bu labirent hani yolunu bulmak falan zordu vesaire vesaire. Hep dediğim gibi bu şekilde geçen yıllarda labirentler vardı. Bu şatoda böyle eğlenceli bir labirent olabilir. Ve işte içerisinde yine geçen yıllardaki gibi sandıklar olabilir vesaire vesaire. Çünkü e, geçen yıllarda hep böyle sandıkların içinden itemler çıkıyordu. Yani şekerle alınan itemler değil de N A itemler var ya, hani onlardan çıkıyordu mesela. Ben mesela geçen yılki çoğu sandığı toplamıştım ve çoğunu almıştım. Ee, belki bu şatodan da böyle yeni itemler çıkabilir. Yeni Halloween itemleri olur. İşte böyle sandıklardan çıkar veya görevler tamamlarız. İşte e, onlardan şeker kazanabiliriz. Bence bu tarz şeyler olabilir. Ama bazı insanlar da şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz güncellemesinin üçüncü dalgası iptal edilmişti ve hala orada tamamlanmayan yerler var. Mesela Coming Soon yazan bir yer vardı. Orası tamamlanmadı. Wave üç ile gelecekti fakat gelmedi. Bazı insanlar da diyor ki bu güncelleme hiçbir zaman gelmeyecek. Burası hep bu şekilde kalacak diyorlar. Ben aslında bunun olmasını istemem. Gerçi kimse istemez ama bilmiyorum, hani küçük bir ihtimal var bence bu tarz bir şey olması için. Çünkü Royale High'ın gerçekten E, güncelleme anlamında gerçekten bizi çok büyük bir şekilde e, heveslendiriyorlar ve sonra bu hevesimiz boşuna çıkıyor yani. Hevesimiz kursağımızda kalıyor. Mesela yaz boyunca biz yeni okul gelecek, yeni okul gelecek diye bekledik. Fakat okul gelmedi. Onun dışında yaz güncellemesi işte yazın ortalarında geldi. Vesaire vesaire gibi güncellemeleri çok geciktiriyorlar. Ee, işte mesela yaz güncellemesinin bir kısmı iptal oldu gibi. Yani güncellemeleri bu şekilde çok geciktiriyorlar ama bunu da bize hani önceden bize önceden diyorlar ki mükemmel olacak, çok iyi olacak diyorlar. Sonra hani hevesimiz dediğim gibi kursağımızda kalıyor. Ee, böyle bir olay umarım yaşanmaz. Çünkü e, kötü olur ya. Çünkü yani hani yaz güncellemesi de gelmedi. Yaz güncellemesinin çok güzel bir Halloween için erteliyoruz dediler. Çok güzel bir Halloween için söz verdiler vesaire. E, hani bu güncelleme gelmezse bence kötü olur. Ama umarım gelir yani. Bence burada küçük böyle mini oyunlar olacak ve biz hani burada e, görevlerimiz olabilir. Belki görev yapabiliriz. Ama umarım zor görevler olmaz. E, şeker kazanırız yani büyük ihtimalle. Benim düşüncelerim bu şekilde. E, fakat dediğim gibi daha böyle net bir bilgi paylaşılmadı. Ne zaman geleceğiyle ilgili, içinde ne olacağı ile ilgili net bir bilgi paylaşılmadı. Sadece bu yılki Halloween'ın geçen yıllara göre çok daha farklı ve çok daha güzel olacağı paylaşıldı. Bunun dışında hiçbir şey paylaşılmadı. Doğru söylemem gerekirse e, Autumn Town var. Geçen yıllarda bu yıl bu yıl Autumn Town yerine Vickery Cliffs diye bir yer getirdiler. Ve Autumn Town neredeyse hiçbir farkı olmayan bir yer. Sadece e, yeni Royale'e uyum sağlamış bir şekilde geldi bence. Ve hani umarım bu şatoda güzel olur. Çünkü bu yeni gelen yerin geçen yıllarla pek bir e, benzerliği yok. Hep geçen yıllarla aynı konsept, aynı şeker toplama yöntemleri. Yine Apple Bobbing var. Geçen yıllarla bir fark yok. E, umarım bu şatoyla güzel bir fark getirirler ve bizi şaşırtırlar. Ve şöyle bir şey de var. Aslında bu e, setin ilk çıktığı gün belli oldu ama Gothic Cutie set arkadaşlar Halloween seti değilmiş. Yani asıl Halloween set bu değilmiş. Doğru söylemem gerekirse çok garip oldu. Böyle yani nasıl asıl Halloween set bu değil, ben bunu anlayamadım. Ee, benim bir düşüncem de aslında bununla ilgili. Belki asıl set bu e, şatodaki görevleri tamamlayıp kazandığımız şeyler olabilir. Yani Popstar set gibi olabilir. Ee, veya asıl Halloween seti şu olabilir diyeceğim ama bu mini bir set. Yine de göstereyim.
Ee, yeni on dört tane item geldi. Zaten görmüşsünüzdür. Pumpkin earrings falan filan böyle şeyler geldi. Ee, Goth Lolita mini bir set geldi. Biliyorsunuz Goth Lolita sleeves vardı. Goth Lolita e, cuffs geldi, böyle bileklik gibi bunlar. E, çanta geldi ve de bir etek geldi. Böyle dört parçalık küçük bir set geldi. Mini set. Mesela bu eteği deneyelim. Moncheri eteğine aşırı bir şekilde benziyor. Böyle değiştirebiliyoruz. Mini yapabiliyoruz vesaire. Minisi çok şirin bu arada. Vesaire vesaire. İşte yani çok güzel itemler geldi. Gösteririm mesela. Böyle şeyler geldi. Hani e, böyle bir <laughs> görünmezlik iksiri falan. Bir sürü şey geldi biliyorsunuz. Ve hani ben aslında ilk şöyle düşündüm. Goth Lolita acaba asıl Halloween set olabilir mi diye bir düşündüm. Ama dedim ki hani bunlar şekerle alınıyor diye düşündüm. Hani yani olmayacağını düşündüm. Ama bunların hepsi e, Halloween setini yapacak kişi tarafından, Fer tarafından yapılmış. Gothic Cutie set de Fer tarafından yapıldı. Bakın, I Fair Place tarafından yapıldı. Gothic Cutie set de Summer Fantasy set de aynı kişi tarafından yapıldı. Ve ben bu yüzden belki de o set asıl Halloween setinin o olabileceğini düşündüm. Ama tam bir net bir bilgi yok dediğim gibi. Yeni setle ilgili de herhangi bir şey paylaşılmadı. Yani yeni bir set gelecek mi veya hani asıl Halloween set nasıl olacak tarzı hiçbir şey paylaşılmadı. Yani çok net bir bilgi yok. Klasik <laughs> Royale diyorum. Ee, ama dediğim gibi birçok sürprizle gelebilirler. Bedava bir set olabilir. Bu e, görevlerle kazanabileceğimiz bir şeyler olabilir. Mini oyunlar olabilir. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Benim düşüncelerim bu kadardı. Sizler düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı, bunun gibi daha fazla Royale High videosu için de abone olmayı unutmayın. Bay bay.